Emekliliğe kendinizi iyi hazırlayın değerli seyirciler. Ünlü psikiyatr Kerem Doksat özellikle işkoliklerin emeklilik sürecinde ciddi psikolojik sıkıntılar, rahatsızlıklar yaşadığını açıkladı.
Yıllarca yoğun iş temposunda çalıştıktan sonra zor bir dönemdir emeklilik. Birçok insan emekliliğe geçişte ciddi psikolojik sorunlar yaşıyor.
Emekli ayrılmış olan kişinin emekliye ayrıldığı meslek ne kadar geri dönüşü olmayan, ne kadar üst düzey ve çalışırken onun hayatının ne kadar çoğunu kaplayan bir meslekse ve kapsayan bir meslekse emekli olduktan sonra o kadar çok ruhsal sorun çıkıyor.
Uzmanlar insanların kendilerini önceden emekliliğe hazırlamaları gerektiği konusunda hemfikir.
Biz hep şunu deriz yeni evlenenlere veya taze evlilere: birbirinize iyi davranın. Gençlikte insanlar birbirlerini kolay kırıyorlar. Kolay kavga ediyorlar, kolay kötü laf ediyorlar. O çocuklar mutlaka bir gün gidecekler. Onlar size emanettir. Evrimsel bir şey bu. Bütün hayvanatta, bitkilerde de öyle, biz insanlarda da öyle. E, kendi yuvalarını kuracaklar. E, bir gün de emekli olacaksınız. Ne kalacaksınız? Burun buruna. O zamanlara e, saklayacak sevginiz, saygınız olsun.
Kimi emekliler yıllarca çalışmanın sonunda dinlenmenin keyfini yaşarken, kimi emekliler de boş zamanlarının çokluğundan şikayetçi. Özellikle ev hanımları ise emekli eşlerinin her işe karışmasından dertli.
Hiçbir şey değişmedi. Bol bol yatıyorum ben.
Yatıyorsunuz. Siz de emekli misiniz?
Yok canım, ben ev hanımıyım, emekli falan değilim, eşim.
Ve eşiniz mi? Ee, eşiniz emekli olduktan sonra hayatınızda ne değişti?
Çok zor, çok zor.
Ev işlerine daha çok karışıyor mu?
Tabii. Akşama kadar evde bir kere, çok zor.
Neler yapıyor mesela? Gitmiyor musunuz hiçbir yere?
Yok, yok canım, nereye git?
Nereye gideceğiz? Yazdan yaza Bolu'ya gidiyoruz.
Rahat değil.
Memlekete.
Çalışırken çok rahatsın, huzurlusun.
Her işime karışıyor şimdi diyorsunuz.
Evet, evet aynen öyle.
Ya ne işine karışıyorum? Ben senin işine mi karışıyorum ya?
Ama karışmıyorum diyor.
Nasıl bağırıyor görüyorsunuz?
Karışmıyorum ben onun işine falan.
Değerli